Herkese merhaba. Ellerinize sağlık.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Doğa Koruma Merkezi Vakfı İşbirliği'nde Gaziantep'te yerel yabani türlerin sürdürülebilir olarak çoğaltılması projesi çerçevesinde Şahinbey ilçesine bağlı Cevizli Köyü'nde aromatik tıbbi bitki fidanları toprakla buluştu. üç yüz bin metrekarelik alanda kurulan ormanda toplamda elli bin çiftçi kadının projeden yararlanması çerçevesinde beş yüz yirmi bin fidan dikilecek. Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin fidan dikim töreninde yaptığı konuşmada bu dönemde Tarımsal Hizmetler ve Gıda Daire Başkanlığı'nın hem teorik hem de pratiği çalıştığını ifade etti.
Geleceğin dünyası şifalı bitkilerden, aromatik bitkilerden daha da önemli hale dönüşecek ve burası merkez. Burası ana damar. Bu ana damarı iyi üretmemiz, iyi geleceğe taşımamız lazım.
Konuşmasının devamında projeye değinen Başkan Şahin şu açıklamalarda bulundu.
Yapacak çok işimiz var. Bu proje beni çok heyecanlandırıyor. elli kardeşimiz, elli kız kardeşimiz, annemiz buradan istifade edecek. Milli Emlak'tan bu Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz. elli annemizin bereketi buraya değecek. Daha da önemlisi proje onlara teslim edilecek. Bu ne demek? Aile ekonomisi. Kadın güçlenirse aile güçleniyor. Aile güçlenince şehir güçleniyor. İlçe güçleniyor. Ve herkes mutlu oluyor.
Doğa Koruma Merkezi Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Zeydanlı ise vakfın Türkiye'nin birçok yerinde farklı kurumlarla proje yaptığını, bu projenin ise farklı olduğunu aktardı.
Onu iyileştirmemiz ve bu sayede de insanın varlığını, refahını, devamlılığını sağlayacak e, altyapıları, çünkü doğa aslında en büyük altyapı, bize içtiğimiz sudan havaya kadar her şeyi sağlayan doğa. Hem doğayı tamir edip hem de kalkınma için gerekli ürünleri üretip insanımızla doğayı birlikte var edebileceğimiz bir sistem kurmaya çalışıyoruz. Birleşmiş Milletler bu önümüzdeki on yılı ekosistem onarım on yılı ilan etti. Yani bizim doğaya verdiğimiz zararı, tahribatı düzeltip onu iyileştirmemiz ve bu sayede de insanın varlığını, refahını, devamlılığını sağlayacak e, altyapıları, çünkü doğa aslında en büyük altyapı, bize içtiğimiz sudan havaya kadar her şeyi sağlayan doğa. Hem doğayı tamir edip hem de kalkınma için gerekli ürünleri üretip insanımızla doğayı birlikte var edebileceğimiz bir sistem kurmaya çalışıyoruz.